Evet arkadaşlar, bugün çok sevdiğiniz o Çöp Adam Savaşı'nın ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Yani yorumlarda çok fazla kişi izledi arkadaşlar. Bayağı bir kişi izledi. Ben de çok beğenmiştim. Bakın arkadaşlar, üç tane modumuz var. Bir kişilik mod, iki kişilik mod, bir de Survivor modu var. Biz bir kişilik modunu oynayalım. Şimdi arkadaşlar bir tane takipçimiz demiş ki şekeri al demiş. İkinci bölüm çek ama şekeri al demiş. Şimdi şekeri bulmaya çalışacağım. Şeker nerede ya? Bakalım. Bakalım. Şeker. Heh, şeker. Arkadaşlar bir de rengimizi de değiştiririz. Rengimizi kırmızı yapalım. Hadi Türk bayrağımızın rengi. Bak burada skin diye bir yer var. Şekerci abi yapalım. Ee, bak, bu çok güzel olur. Şekerci abi. Arkada kostümler var arkadaşlar da neyse biz seçmeyelim. Hadi başlayalım. Lollipopmuş o şekerde. Hop, videoyu başlattık değil mi? Bakın arkadaşlar. Uuu, aha. Aha aha aha. Abi çok güçlüyüm. Annem ne yapıyorsun? İkimiz Galatasaray'ın rengi olduk. Aa, ana hemen de öldük. Abi ya böyle olamaz. Aha sniper var. Oğlum sen de sniper varsa bizde de lollipop var. Ya ne oldu ya bize? Abi ne oldu bana ya? Hmm. Ne oldu buna ya? Abi bunu güçlenmiş ya. Hmm, bu ne yapıyor ya? Bu ne yapmış? Ne kadar güçlenmiş oğlum, sen ne yapmışsın? Yok artık ha arkadaşlar. Aa, bombacı mülayim oldu. Bombacı mülayim beni bizi yenemezsin. Yenerim oğlum. İstersem yenerim. Haydi. Oh. Bu, bu güçlenmiş arkadaşlar. Oh abi. Ha. Ha, kendi bombasını kendi attı ya. Bizde bir suç yok. Kendisi. Üç el kazanmış. Bunu yenmemiz gerek. Abi doğru diyorsun ya. Hop. Hop kaç kaç. Ee, ne oluyor şu an ya? Ne yapmış bu adam ya? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun?
Neymiş bu abi? Hep bizi öldürüyor ha. Abi ben noob çıktım. Hmm. Oğlum senin yüzünden üç, dört maç kaybettik. Eh. Attı attı. Şink. Şeker güzelmiş ama kontrolü biraz zor gibi geliyor bana. Öyle de, öyle de. Çok zor arkadaşlar kontrolü. Vay gitti. Kendisi atladı. Abi ya şapşal çok ya. Hmm. Oo, bak ezmeli yere geldik. Ezme, fıstık ezmesi. Fıstık ezmesi. Abi fıstık ezmesi nereden çıktı ya? Aha. Gelme. Gelme. Oğlum ne yapıyor bu ya? Asitin içine düştük. Oğlum niye kötü oynuyoruz ya? Dün biz yenmiştik. Bugün kim yenecek acaba? Arkadaşlar. İsterseniz böyle silahlar kullanabilirim arkadaşlar. Böyle kostüm de yapabilirim. Rengimiz kırmızı olsun istedim. Artık sana oğlum e, kırmızı çöp adam diyeceğiz. Abi doğru diyor ne? Bu renk güzel oldu, bana yakıştı. Oo, gitti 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 gitti. Arkadaşlar istediğiniz bir silah varsa yorumlara yazın, onu da göstermeye çalışacağım. Aa, Minecraft şeyi var. Kazma var. Aa, T N T attı. Aa, hayır hayır hayır. Oyun bayağı bir güzel. Ha, şuraya basmak yok kardeşim. Tamam mı? Tamamdır kardeşim. Hop. Hop. Şu an biz Aa, Super Mario haritasına geldik. Burada kaçmayacağız bu kez. Daha önce kaçmıştık, yenilmiştik. Ha, ee, kaç. Kaçmadım yani. Ya. Bugün bir garip adam da keser var. Aa, keserse keserdir. Bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne. Aa, ha, ha, hayır, hayır ya. Sen niye noob oldun oğlum şimdi ya? Oğlum senin yüzünden yeniliyoruz ya. Sinirlendik. Sinirlendim oğlum ya. Bugün yenilirsek ağlarız ağlarız. Şekeri de kullanmayız. Ama güzel ha silah. Hop.
Tam bir deli. Geçmiş olsuna geldik. Sana geçmiş olsuna geldik kardeşim. Teşekkürler. Ama geçmiş olsun da bu yapılmaz ki. Yapılır. Ha, sana şeker aldık. Allah Allah. Şekerle sana saldırıyoruz. Şeker seni istiyor. Ne yapsın şeker? Ha. Güm. Hadi güm et. Aa, biz nasıl ölüyoruz? Ha, ne oluyor? E biz nasıl ölüyoruz ki? Hile var. Hop. Muz silahı var adamda. Anam ayağımız kaydı. Abi ayağımız kaydı ya. Hı. Git buradan. İstemiyorum seni. Aa. İstemiyoruz seni. Bu lollipopla. Ah. Bu lollipop da, popa da hiç benzemiyor ya. Arkadaşlar. Ama ismi Lollipop. Ama takipçi şeker diye yazmış. Tabii o ilk videoda şeker demiştim ben. Neyse lollipopmuş. Ha, adamdan muz silahı var. Ha, öldü. Bir şeysin. Ha, kafamıza sıkma. O fight haritasına geldik. Fight haritası. Harita yapma yeri de varmış arkadaşlar. Sonra boss savaşı yeri var böyle. Alanlarla kapışıyoruz. Onu da bir gün çekerim. İki kişilik mod var. Onu da çekebilirim. İsterseniz. Kostüm de alabiliriz. Kostümlerden savaşabiliriz. Bir de arkadaşlar o sarı çöp adamın kıyafetini de belirleyebiliyoruz. Ona da silah seçebiliyoruz. Onun rengini de yapabiliyoruz. Söyleyeyim. Ama biz böyle bir savaş yok ya arkadaşlar. Böyle bir savaş yok yani. Baksanıza uçtu adam. Nereye gittin? Dayıoğlu nereye gittin? Heh, geldi ya. Nereye gittin? E nereye gidelim teyzemi e, teyzemi şey yaptım da. Aa! Oo. Helal helal. Abi teşekkürler ya. Aa, üstüme atlıyor bir de. Ya sen bizi kim sandın ne? Sen sen bizi kim sandın? Eee dönerci. Dönerci mi? Bizi sinirlendirdin. Aa, o ne eski çağdan gelen şey. <laughs> Eski çağdan gelen. Ya ya. Ha yok biz yendik. La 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 biz yendik.
O aa, Hüseyinli yere geldik. Merhaba abi, seni çok seviyoruz. Kırmızı çöp adam, kırmızı çöp adam. Oh oh, Hüseyin bizi tutuyor. Aa, delirdik. Geçmiş olsuna geleceğiz. Geçmiş olsuna geliyoruz. Geçmiş olsun kardeşim. Ha. Geçmiş olsun da savaş çıktı. Ha. Ha. Ne? Dırı dırı dı. Dırı dırı dı dı dı. Hayır. Öldük. Bugün kapışmalı bir savaş var. Aa, bu, bu haritayı kendim yaptım. Bakın arkadaşlar, güzel mi? <laughs> Hiçbir şey koymadım. Çok zor bir harita yani. Böyle harita yapan... Aa, asit gemisine geldik. Abi asit gemisine geldik. Aa, aa, düş düş. Düş kardeşim. Oh. Aa, düştü. Geçmiş olsuna geliyoruz. Ya yine benim yaptığım harita çıktı. Abi senin yaptığın haritada ne zormuş ya. Hmm. En azından uçuyor. Aa, yine asitli yere geldik. Bu asitli yerler çok güzel gibi. He, kendim de harita yapabiliyorum. Anam bu ne? Anam, anam hepsi devrildi. Hayır. İstemiyorum. Hayır. Öldük. Abi öldük işte ya. Hoppala. Fışın çin çan hancı. Aa, düştün. Düştün. Aa, ne oldu? Düştün. Düştün. Aa, bizim de kafamız sıkıştı. Abi kafam sıkıştı. Bu ne? Biz yeniyoruz ya onu. Dün biz yenmiştik. Bugün kim yenecek? Ee, anam. Oh yendik be. Abi bugün güzel oynuyoruz he. Başta unuttuk, şimdi pro'ya dönüştük. Oh. Dur dur. Aa, onda da şey lollipop var. E ne yapalım ya? Has ziyarette bana verdiğiniz teşekkürler. Ya ben ben senin hasta ziyaretine falan gelmedim kardeşim. Gelmediniz mi? Allah'ım ya. Biz öyle bir şey falan gelmedik yani. Boşa boşa bir söyleme yani. Ha, geldik. Kafasını karıştırmaya çalışıyor. Sopa almış. Ya. Sopa. Sopa alma bir daha. Tamam mı? Sopa güçlü. Hemen de canımızı götürdü he arkadaşlar. Ama bak şimdi yine vuracak. Dede misin sen? Sen nesin? Dede misin? Aa uçtu. Hasta ziyaretine geliyoruz. Hasta ziyareti. Merhaba, sana lollipop aldık.
Konuşmuyor. Aa, sniper'ı var. Sniper. Sniper. Ha. Sniper güçlü bir silah. Ama çok da yavaş vuruyor. Ya bu kadar hızlı vuramıyor ki sniper. Yok artık. Ne kadar hızlı vuruyor sen? Sniper bu kadar hızlı vuramaz. Sniper bu kadar hızlı vuramaz. Öldük. Bir. Vaa, çık çık pık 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 pap pap. Aha, aha, lavlı haritaya geldik. Lavlara düştü eri. Asitlerde nasıl ediyorsan burada da e, e, yan. Evet, burada da yan. Yana dön. Anam anam. Heh, tamamdır. Yine yeniyoruz. Adam da keser var. Düşmeyelim. Abi ya. Aha, yine Hüseyin'in haritaya geldik. Oo, anam ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz biz? Ne yapıyoruz? Ha, git buradan. Aa, Hüseyin'in haritada çıldırdık. Abi doğru diyor ne? Aha. Bu kez yirmi tane kazanmışız. Dün de yirmi tane kazanmıştık da. Ama bugün daha bu daha o bir. Aa, gemi batıyor. Parasını sen ödeyeceksin. Sen öde parasını. Parasını sen öde. Bana ne, bana ne. Aa, parasını sen ödeyeceksin. Uçtu. Hasta ziyareti. Hasta ziyaretinde adamı uçuruyoruz. Dünyanın en garip hasta ziyareti. Kendi yaptığım harita çok güzel değil mi arkadaşlar? Harita da yapabilirim yani. İstediğiniz haritalar da yapabilirim. Yani harita değiştirebiliriz. Sonra rengimizi değiştirebiliriz. Kostüm yapabiliriz. Sonra silah seçebiliriz yani. İstediğiniz bir silah olursa yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar onun silahını da seçebiliyoruz. Onun da şekeri var. Abi, <laughs> çıldırmalık haritaya döndü bura. Bomba kimde kalacak? Sende kalsın. Ben istemiyorum. Ankara. Ankara'nın bağlarında mı? Aa, kaç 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 kaç. Oo. Adamın kafasında patladı. Hasta ziyareti. Hasta ziyareti. Hasta ziyareti kavgaya döndü. Mahalle kavgası. Hop. Gel gel gel. Gel oğlum. Aha, gel. <laughs> Oh oh. Çok güzel. Tamam. Aha, tamamdır. Duruyoruz. Geliyoruz. Gelemiyoruz. Ölüyoruz. Çok güzel yani. Aferin bize. Aferin. O yirmi üç server'ım. Bundan sonra video bitsin. Aynen abi ya. Hop. Ya da bir tane daha oynayak mı? Acaba?
Ya da oynamayak ya. Bu son olsun. Adam bir kez bizi yensin ya. Ağladık ağladık. Ha, o da olsun. Oo, bizim canımız bayağı bir gitmiş. Evet arkadaşlar, bugün kadar yetmez. <laughs> Yetmez. Evet, bir tane daha oynayalım, sonra bitirelim. Buzlu harita. Hop. Oo, ne çıldırdı çıldırdı. Buzullar. Buzullarda garip şeyler yaşanıyor. Buzullarda garip şeyler yaşanıyor. Her şey düşüyor. Her şey düşüyor. Battı. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Like, abone, bildirim, yorum. Hepsini yapın. Bay bay. Ha, video bitti.